Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yaman Kay biraz. Bugün sizlerle birlikte Yaman Yiğit'in aldığı güzel oyuncaklara bakacağız.
Ne
Böcek oyuncak seti. Neymiş bunun adı? Insect. Okuyamadım ya. Evet arkadaşlar, biz hemen açılıma geçelim çünkü Yaman çok sabırsız. Yani hemen geçelim bakalım, açalım. Bu arada hemen şuradan abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam.
Açıyoruz. Açtık ve wow! Açtık.
İşte
Evet arkadaşlar, içindekileri döküyorum. Bir adet akrep. Arkadaşlar akrep. Akrep.
bu ne?
Bir adet hamam böceği mi bu? Evet, hamam böceği arkadaşlar, bakın hamam böceği. Bir adet örümcek.
Diyorum bu ne?
Tabii ki de olmazsa olmaz örümcek. Bir adet de. Bunun adı neydi ya? Bok böceği miydi? Bok böceği. Ver onu. Onu göstereyim.
Bu ne?
Bir adet böyle bir şey var. Onu bilmiyorum ama onun bana küçüğü var. Bir adet timsah mı? Bu böcek mi?
Kertenkele timsah.
Bir tane peygamber devesi bilirsiniz. Bir tane kertenkele. Bir tane kertenkele. Bir tane daha kertenkele.
Yılan.
Bakın şöyle.
Yılan. Tane
Bir tane daha kertenkele. Bir tane daha kertenkele ve bir tane de yılan.
Akrepim.
Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Bakın. Ama ben örümceği çok sevdim. O kadar gerçekçi duruyor ki mesela böyle adam görse çıldırırdı. En sevdiğiniz hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle dizelim bakın. Düştü.
Bu.
Dur şuraya koyalım.
En güzel bu.
Yaman en güzelini bunu beğenmiş. Tabii Yaman bu örümcek değil.
Bu örümcek.
Evet, o örümcek. Yeter mi ki böyle? Yan yana dizelim bakalım. Küçüklerden başlayalım. Ya yılan niye bu kadar küçük ya arkadaşlar bakın.
Şimdi akrepi koyalım.
Şimdi bunu koyalım. Dur Yaman dur. Şimdi bunu. Yaman en sevdiğin akrep olmalı. Çünkü hep akrep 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 diye tutturuyordu Yaman. Ya anne ben akrep istiyorum diyordu. Dizelim. Dur şöyle şunu da koyalım.
Şunu da koyalım.
Evet bu kadar. İçinde tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane böcek oyuncakları var. Bakın sizler için bir hamam böceği.
Bu.
Tabii ki de hamam böceği olmazsa olmaz.
Cim bunlara.
Tamam mı? 1 2.
Hadi.
Bunun adını bilmiyorum.
Canlı.
Bakın.
Cin geliyor canlı.
Bak. Abi şunun kumandalılar var ya, böyle kumandalı onlar böyle gidiyor. 3.
Canlı canlı gidiyor.
Timsah. 4. Kertenkele. 5. Yılan. 6 yine kertenkele. Tam 4 adet kertenkele var. Bunları saymama gerek yok. Dur. Ondan sonra 11. Dur. Hayır. 10. Böyle bok böceği. 11. Örümcek. 12 de akrep. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu timsah.
Evet, o timsah işte Yaman. Bak timsah da çıktı.
Kız.
Arkadaşlar timsahın ağzı o kadar açık yani, bakın. Yani bir parmak kadar açık yani.
Bir.
Oo. Yaman parmağımı ısırdı. Aa!
Çekiyorum.
Oh çıktı. Ya parmağımı tuttum, bırakmadı.
Papa, tamam yedi.
Yaman akrebin dikeninin ucuna bak. Oo. Bak bak bak, dikeni bu işte akrebin. Evet arkadaşlar, tam olarak bu kadardı videomuz.
Kuyruğu.
Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
O.